Hani 8 lirayı soruyordun ya, bu enflasyon Amerika'da açıklanana kadar pekala olabilir ama endeks konuşalım.
Ya.
Amerikan endeksleri 32 binin üzerinde şu anda.
Hmm.
Bu şu demek, kur yukarı gittiğinde daha önce gördüğümüz türden şeyler olacaktır. Borsa için konuşuyorum. Borsada çok fazla düşüş beklememek lazım. Düşüş olsa bile fırsat olacaktır. Yine bankacılık sektörü tabii kurun yükselişinde satış yiyebilir, olabilir ama orada da belli bir fiyattan karşılanıyor bu. Ama endekste uzun zamandır bankaların etkisi yok. Zaten bir de onlar devreye girsek endeks ne olacak çok merak ediyorum.
Aynen.
Yukarı hareket etse. Ama dedim ya, şimdi kurun yükselişi her şirket için felaket değil. Son 5 yılda Türkiye'de değişik bir şey oldu. Farkındaysan artık devletin borçlarını konuşuyoruz Sami.
Evet, evet, evet.
Hatırlar mısın? Özel sektör borçları.
Evet, evet.
Şimdi onu artık konuşmuyoruz. Neden? Ya hedge ettiler. Geçen hafta biliyorsunuz Selim bize anlattı. Hedge'le yürüyorum dedi. Ya hedge ettiler ya da kapattılar.
Tabii.
Mesela Alarko grubunun ben bir hedging yaptığını ve kapattığını biliyorum. Ya da ne bileyim Kardemir benzer bir şey yaptı. Ereğli'nin zaten hedge etmesine gerek yok. Dolar alıyor, dolar satıyor. Turkcell keza öyle. Türk Telekom keza öyle. Yani özel sektör bir şekilde yönetiyor. Ve aslında onlar gazlamıyor dolar TL'yi. Misal şu an dolar TL biraz daha alevlendi. Biz piyasayı kapattıktan sonra burada kuru gazlayan bu sefer yabancı. <laughs> Dışarısı yani.
Hmm.
Ama sebebi de işte dedik ya biraz evvel Amerika'daki bu 10 yıllıklar hikayesiyle gelişmekte olan piyasalara satış gelmesi. 420 lira oldu gram şu an. Gram TL. Neden çok hızlı yükselmiyor? Çünkü altın %1.30 aşağıda ons.
Hı hı.
Altın düşüyor aslında. Gramın yükselmesinin sebebi dolardaki artış. Dolar arttığı kadar buraya prim yazıyor.
Tabii dolar artınca gram da artıyor. Peki Yekta Bey sormuş, demiş ki çelik sektörü görüşü bir de Cemtaş, sevgiyle kalın.
Aynen öyle yani.
Siz de aynı şekilde Yekta Bey.
Şimdi Cemtaş da demir çelik sektöründe iş yapıyor ve yıllar sonra iyi kar etmeye başladı. Bu sene demir çelik sektörünün neredeyse tamamının para kazanması gereken bir yıl. Ensem kaşınıyor. <laughs> Tamamının para kazanması gereken bir yıl. Cemtaş da çok fena durumda değil. En azından sermayesi kadar karlı olan bir şirket. Ama 2021'de 2020'den daha iyi bir yıl geçebilir. Çünkü neyi konuştuk biz hep beraber? Demir çelik sektörünün şu an özellikle bu tedarik zincirindeki aksamayla konteynerler çalışmıyor, ithalat yok. Çin kendi içinde ürettiğine zor yetişiyor. Bu arada Amerika coştu. 32.050 oldu endeks. Neticede Çin kendi ürettiğine ancak yetiyor. Burada demir çelik sektörünün 2021 içinde daha iyi olmasını beklemek hayalcilik değil. Cemtaş sermayesi 100 milyon olan bir şirket 2020 140 milyon karla kapatmış. Bu sene daha iyi bir yıl yaşar muhakkak. Elinde Cemtaş varsa ben olsam satmam. Çünkü neden? 3 aylık bilançoyu beklerim. O 3 aylık bilançoda eğer bu dediklerimizi doğrulayacak türden bir kar post ederse muhtemelen 20 liranın üzerindeki bir fiyatı görür diye düşünüyorum.
Peki Mehmet, Arif Bey demiş ki BIST 100 hedefi var mıdır? Yabancı girişlerin artması için nelerin gerçekleşmesi gerekir?
Aslında yabancı girişinin artması için gerçekleşmesi gereken şey kurda stabilizasyon ya da kurda aşırı değer kaybı. İkisi de bunu yaratıyor. Şu an tekrar değer kaybettiğimiz bir ortamdayız. Eğer 8 liranın üzerine kur giderse yine bir yabancı girişi başlar. Bunu göreceksiniz zaten. Buna çok eminim. Nihayetinde kur düşükken pozisyon satıyorlar. 6.90'da hatırlayın hisse senedi sattılar 2 hafta üst üste. Çok değil. Diyeceksin ki ya Mehmet 300 milyon dolar, 390 milyon dolar toplasan 700 milyon dolar. Ama bizim döviz piyasası şu sıralarda 2 milyar dolar talep olsa TL %5 değer bitiriyor ya da 5 kazanıyor yani. Öyle bir manipülatif bir durumu var maalesef. Çünkü küçüğüz biz. Biraz evvel konuştuk ya Çin'le Amerika'nın ilişkisini. Biz o ilişkinin tırnağı bile olamıyoruz şu an. O nedenle de durum biraz farklı. Yabancının ilgisi hiç bitmiyor Türkiye'ye. Yabancı özellikle bizi son 2-3 yıldır söğüşlüyor. Nasıl? DMA dedikleri Direct Market Access, yani piyasaya direkt erişim olayı var. Bunu makinalarla yapıyorlar. Makinaları kolokasyon dediği borsanın vermiş olduğu serverlarla direkt borsanın sistemine bağlayabiliyorlar. Tamam bağladı ne olacak ki diyebilirsiniz. Ve burada veriyi birkaç salise de olsa öncesinde görme şansı var bu adamların. Hal böyle olunca eğer programlar doğru yazılırsa burada time zone'da alım satım işlemleri yaparak sürekli tick by tick para kazanma şansı yaratıyorlar kendilerine. Bir de bizim piyasamız oldukça bu tarafta da manipülatif. Çünkü çok sığ. Hal böyle olunca da makinalar istediği kadar alabildiği için paraları çok bunların. Yabancının limiti ne olacak? Para çok adamda. İstediği kadar da verebiliyor çünkü Citibank tarafında ya da bu custodian dediğimiz Clearing yani takas yapan takas merkezleri tarafında, Türkçesi bu. Takas yapan takas merkezleri tarafında istedikleri kadar da ödünç bulabildikleri için adam hem satabiliyor hem alabiliyor <laughs> benden farklı. Öyle olunca da önceden gün içi yaparlardı bu işi. Merrill Lynch'in makineleri özellikle. Gün içi pozisyon açar, akşam kapanır. Şimdi bakıyorum ertesi güne de pozisyon kalıyor. Bir bakıyorum sadece Merrill Lynch'ten iş yapmıyor bir oyuncu. Algoritmalar değişti yani. Bir taraftan alıyorken öbür taraftan satabiliyor. Bunda bir yasak yok. Tüm bunlar bir araya geldiğinde aslında yabancı var Türkiye'de. Soruyu sorana cevap veriyorum. Ama eski bildiğimiz yabancı gibi değil artık bunlar. Yani Türkiye'den gelip de dur ya bizim fonlara mal alalım. Bir de dünya değişti zaten. Görmüyor musunuz? Bitcoin diye bir şey var. Artık ben de geçen haftaki programda söyledim. Ne yapayım, ona itibar <laughs> ediyorum. Bir yorumlar var. 100 bin dolar olacak. Olur olur. 3 bin dolardan 55 bin dolar olduğunu gördük. Şimdi hocam böyle hareketler varken borsalarda gelip de dur ya ben onu alayım bunu alayım modu bitti. Ha satın almalar olur. O bak o olur. Oluyor zaten. Gelir bir başka şirket, dünya devi burada bir şirketi alır. Bundan sonra bunu görürüz biz. Hedge fund yönetenlerin gelip de burada dur ya Türkiye'de fırsat da var hadi alalım olayı bitti. Onu makinalarla yapıyorlar. Bilmiyorum cevap yeterli oldu mu?
Evet.